Büyük bir İstanbul depremi bekleniyor. Herkes bunun korkusu içinde. Ve o beklentinin içindeyken başımıza gelmeyen felakette kalmadı açıkçası. Yine işte İzmir depremi olsun, başka depremler olsun. Yıkıldı yani ülkemiz. Açıkçası beni ve bizi bence en çok korkutan şeylerden biri tedbirsizlik. Çünkü o zamanlardan bu zamana hiçbir şeyin değiştiğini düşünmüyorum ki bunda çok haklıyız. Hiçbir şeyin değiştiğini düşünmüyoruz. Çünkü gördük, daha yeni depremler atlattık. Yine binlerce kayıplar verdik. Yani en önemli şey tedbir olduğunu söylüyoruz. Her seferinde de bu söyleniyor. Televizyonlara çıkıp bangır bangır bunu söylüyoruz ama çabalamaktan niyeyse vazgeçiyoruz ya da herhangi bir şeyimiz olmuyor, bir adımımız olmuyor bunun için. Gerek bizler, gerek yönetim, kimsenin bir şey yaptığı yok açıkçası ve bu şekilde olmaya devam ederse, İstanbul depremi olursa şöyle düşünüyorum ben. O İstanbul depremi olsun, Yalova'da binlerce ölü olur ve kimsenin umurunda olmaz. Çünkü büyük İstanbul depremi, Yalova tamamen çöp oldu. Böyle hayal edin yani. Buraya yardım gelemez. İstanbul'la uğraşmaktan buraya kimsenin gelmesi kalmaz. Unutulur gideriz açıkçası. Yani gerçekten bunun için bir kampanya mı başlatacağız, bir adım atmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Eminim burada sorsanız birçok kişi bunları söyleyecektir. Ama işte iş adım atmaya gelince herkes geri çekilecektir maalesef. Bir an önce toplu bir düzeltme yapılması gerekiyor. Bu depremin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Deprem uygulamaları bile 30 saniye öncesinden haber verebiliyor. Yani bunu bize aylar öncesinden haber verebilen bir uygulama yok. Biz ne duruyoruz o zaman? Neyi bekliyoruz şu anda tedbir almak için, halkı korumak için? Şu anda ben asla uygun olduğunu düşünmüyorum. Bizim belediye binamız yıkılmasın diye değiştirildi. İçinde canlar yaşayan binalara ellenmiyor, hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir tedbir olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Eski binalara güven kalmamış. O bakımdan ben şahsen de kendi nacizane iki katlı bir ev yaptım kendime. Yeni depreme şey kaldı. Rahat uyuyorum. Yani gerçekten, ama bu yeni eski binalarda oturanlar vallahi zor. Zor, bir şey diyemeyeceğiz yani. O yüzden hazır daha değil ama şöyle söyleyeyim, Marmara'da bayağı uzun süre olmayacak gibime geliyor.
60-70 senelik ev. Hesaplı artık. Ben balkona çıkıyorum, korkuyorum kendi evimde. Ama devlet devlettir. Devlet istese de böyle yapar, devlet istese de böyle yapar, değil mi?
Yalova birinci sınıf deprem bölgesi. Doğru mu? Doğru. 50 yıldır Yalova'da bütün mimar mühendisler radyal temel yapmıyor, mutamadi yapıyor. Birinci sınıf deprem bölgesinde niçin radyal temel yapmıyorlar da bu insanları yıktırıp öldürüyorlar? Niçin mutamadi temel yapıyorlar? Soruyorum, tamam, cevap verin bana şimdi. Ya o yetkililere söyleyin bu insanları öldürmesinler.
20'ye 40 kolon yapıyorlar. 20'ye 40 yapacağını 30'a 50 yap. Niye öldürüyorsunuz bu insanları?
Şimdi bizim oturduğumuz apartmanlar hiçbir şey yoktu, hasarsız ama içinde ne var ne yok bilemiyorsun yani şeyde, kolonlarda, orada burada. Dayanır mı dayanmaz mı? Tedirginiz yani. Anladın mı? Yani böyle bir şeylik var, tedirginlik var. Yani böyle bir deprem olursa şey yapar mı? Hani dayanır mı? Ne olur? İşte öyle yaşıyoruz işte.